Tamam. İçeride masa ve sandalyelerin dahi bu vaziyette olmaması gerekiyor. Yani bunları kaldırmanız gerekiyor. İçeride yasak. Yeme içme yasak. Sadece paket servisi yapabilirsiniz. Tamam.
Ve size göre mesai saati onda şey saati.
Yok, kısıtlamalar, kısıtlamalar saat sekizde bugünden itibaren başladı.
Ruhsat. Yani ruhsata göre bir bana mesaj yazmışlar.
Yok, ruhsata göre değil, genelgeye göre.
Ya mesaj öyle gelmiş, onun için ben şey yaptım.
Kimden mesaj geldi?
Ee, şeyde ee, göz,
Göster mesajını.
Yok yok, saat sekizden itibaren kapalı olmanız gerekiyor.
Yani kimden dediniz ya. Ha, görmesi açısından.
mesajda şeyin odalar kaydına mesaj gelmişti.
Yok yok.
O, o odalar kaydına göre
Abi bu bizim için de mi geçerli saat sekizden sonra?
Marketler, marketlerde dahil bu kısıtlama saat sekizden itibaren kapalı olmanız gerekiyor.
odalar kaydı.
Saat, bu saat itibariyle herhangi bir müşteri almıyorsunuz. Kısıtlamalar başladı. Tamam. Paket servisi yapabilirsiniz. Online sipariş alabilirsiniz. Masa düzenleri falan komple kaldırmanız gerekiyor. Tamam. Tamam.
İçeri gelen müşterilere veriyoruz normal şekilde.
Norm, normalde içeriye alım yasak. Hani gelip alabilir ama içeriye yığılma olmasın. Tamam. Tamam.
Burası yasaklanmıyor.
Affedersiniz, kaç yaşındasınız siz? Kaç yaşındasınız?
Sigaranı al çöpe at kardeşim hadi.
Şu, şuraya gelin. Bilmiyor musunuz yasak olduğunu?
Arkadaşlar bir ceza göre, tamam.
Tamam, bir ceza, kimliklerinizi çıkarsın.
Abi vallahi benim kimliğim yok.
Sigara içmek
Faturam, fatura çekmiştim. Telefonu şarj kapalı şey yapıyor. İsterse abim göstersin faturası.
Sen abin mi?
He.
Tamam, buluruz T L.
Maskeni kapat önce.
Maskeni kapat.
Ee, abi benim evimizin
Tamam arkadaşlar, bir ceza işlem uygulayalım. Tamam.
Abi ne demek?
Meydanlarda sigara içmek yasak.
Abi biz bilmiyoruz yani.
İnsanların toplu olduğu alanlarda maske takmamak ve sigara içmek yasak. Genelgeye göre şu an yasağı çiğnediniz. Arkadaşlar dokuz yüz T L ceza alacak size. Tamam.
Abi bilmiyorduk ki yani bizim
Arkadaşlar yasak.
Abi haberimiz yok.
suçumuz yok.
Bilmemek mazeret değil.
Suçumuz yok diyorum abi.
Bilmemek mazeret değil. Tamam.
Abi ne için yazıyorsunuz ki? Bir haber yok.
Bu meydanda sigara içmek yasak.
Abi bilmiyor diyor adam sana bilmiyor diyor.
İşte kanunu bilmemek, kanunu bilmemek mazeret değil.
Gözünü seveyim abi.
Bunu söylüyorum.
Tamam abi ben ben şimdi abi gözünü seveyim.
Ayrıyeten yirmi yaş altındasınız. yirmi sen
Bir genelge yayınlandı bununla
Bir
yirmi yaş
ilgili.
tamam abi.
altındasın sen. on dokuz yaş biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı var.
Bununla ilgili bir genelge yayınlandı.
yirmi yaş altı dışında var.
Tamam abi biz şimdi yabancıyız. Ne televizyonlara bakıyoruz ne falan, bizim televizyonlarımız da hepsi Arap.
E yabancı.
Nerede nerede bilek ki?
E Türkçe konuşuyor şu anda.
Ya konuşuyorum ama bizim televizyonumuz Türkiye'de ki.
E anlıyorsun sen şu anda ne dediğimi.
Ama sen Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsun yani. Bunu, buna uymak zorundasın yani.
Ya yaşarım abi gözünü seveyim. Tamam ben nerede biliyorum?
Bilmek zorundasın diyorum. Takip etmek zorundasın.
Evet.
Bunlar da kanuni vazifemiz bir vatandaş olarak, anlatabildim mi?
Tamam abim gözünü seveyim. Yani ceza yazmaya hiç gerek yok.
Bir daha şey.
Yer yok mu ya? Buradan yazıyor mu?
Şu kartın altına.
Yer Cumhuriyet Meydanı.
Ya abi vallahi bilmiyorum ya.
Bu caddede sigara içmek yasak. Siz haberiniz yok muydu?
Abim yasak. Ben diyorum ki bilmiyorum, haberim yok.
Yani yaklaşık bir hafta önce yasaklandı.
Merkeze git bir
Herkes dışarıda içiyor abi. Ben şimdi merkezden geliyorum.
Sadece bu caddede yasak ama.
Tamam bu caddede yasak. Gözünü seveyim, ben nerede bileyim? Ben Takas Mahallesi'nde oturuyorum. Ben nerede bileyim?
Hiç duymadınız mı internetten?
Duymadık abi. Nereden duyuyorum?
Sizin sokağa çıkma yasağınız da var şu anda. yirmi yaş altındasınız.
Onun da haberim yok.
Uru Suriye. Yabancı.
İyi akşamlar, kolay gelsin. Kısıtlamalar bugün başladı. Normalde saat sekizde marketlere kapalı olması gerekiyor.
Şöyle söyleyeyim, yarın bir şey yapacak.
Yok, kısıtlamalar bugün, yarın sokağa çıkma yasağı var insanlar için. Normal kısıtlamalar bugün saat sekizde başladı.
Marketler
on dakika önce de uyarıda bulunduk marketi kapatın diye. Kapatmamışsınız hala. Yetkili siz misiniz? Tamam, ceza işlemi uygulayacağız.
Bana kimse bir şey söylemedi.
Yok, genelgede zaten yazıyor.
Ama işte bize cumartesiden başlayacak denildi de yani bir uyarı falan bana yapılmadı.
Kısıtlamalar. Yok yok. Market, güzellik merkezi, kuaförlerin cuma günü yani bugün saat sekizden itibaren
Ama hani bana bir şey söylenmedi. Bana bir şey söyle tamam eyvallah kapat. Şimdi gelin bana söyle kapatayım gideyim ben.
ya kimsenin sana bir şey söylemesi gerekmiyor çünkü genelgede öyle yazıyor.
İşte genelgede bana cumartesi gününden kapanacak. Yani cumartesi sabah saat yani onda açılıp sekizde kapanacak.
Yok.
O şekilde bir şey yani duyuru biz aldık.
Yok. Genel, genelgede saat, cuma günü saat sekizden itibaren başlanmış olması gerekiyor.
Yani ben dediğim gibi bildiğimiz bizim zaten cumartesi yani yarın.
Yok. Siz müşterileri e, biraz ivedi olsunlar, boşalsınlar burayı. Tamam, siz de kapatın arkadaşlar da bir ceza işlemi uygulayacak size.
Ama ceza işlemi uygulamazsa ben kapatayım yani. Ceza işlemi de benden kesecekler ki bana bir şey söylenmemiş.
Yok. Yetkili arkadaşım sana çağırırız onu.
Hayır şöyle söyleyeyim. Tamam bana gelip de bizzat bazı bugün kapanacak diye bir şey denilseydi eyvallah kapatayım ben.
Ya işte bizzat on dakika, yirmi dakika önce geldim zaten.
Tamam bana on dakika önce gelinmişse bana bir şey söylenmemiş ki. Ya market kapanacak hani kim bana söylemiş desin ki kardeşim ben bu adama söyledim eyvallah.
Bu mazeret değil.
Genelgeyi vatandaş olarak kendiniz takip etmeniz gerekiyor zaten.
Tamam işte dediğim gibi. Hani biz genelgeyi ben yarından itibaren biliyorum. Benim merkezim de bana bu şekilde söylemiş, ben o şekilde çalışıyorum.
Yani genelgede, genelgede açık bir şekilde yazıyor.
Marketler cumartesi günü saat onda açılıp sekizde kapanacak, ben bunu biliyorum. Yani cuma gününden değil.
Kısıtlama cumartesi günü, şey cuma günü saat sekizden itibaren marketler de dahil iş yerleri kapatılır.
Tamam, siz bir kimlik verin arkadaşlara. Tamam.
Bak dediğim gibi yani. Bir bilgi yani ya bir uyarı yapılmadığı şeyde ben nereden bileceğim ki?
Market içerisindeki arkadaşlar, bu saat itibariyle marketi boşaltıyoruz. Saat sekiz itibariyle marketler ve benzeri iş yerleri İçişleri Bakanlığı'nın yayınladığı genelge istinaden kapatılacaktır. Hiçbir müşteri şu an içeride bulunmayacaktır.
Bugün var mı abi?
İş yeri olarak marketi kapatıyoruz.
Bilgimiz, bilgimiz var.
Var zaten. Aynen. İçeriye müşteri alınmayacak.
Kesinlikle almıyoruz.
Masa düzenleri bu şekilde olmayacak. Arkadaki şekiller gibi tabelaların üstü olması gerekiyor.
Tamam, aynı o şekilde yapıyoruz aha. Tamam.
Tamam.
Hallederiz inşallah.
Kolay.
Valla bu kısıtlamalar aslında bir an bir an önce bitse çok iyi olacak da yani üç ay veya bir sene ne kadar kapalı kalacaksa kalalım çünkü tam düzene oturtuyoruz. Kısıtlamalar başlıyor. Yani biz de şaşırdık ne yapacağımıza.
Evet. Bugün itibariyle artık e,
Bugün itibaren devletin verdiği yasalara uyacağız mecbur. Yapacak bir şey yok.
İyi günler, kolay gelsin.
Komiserim, sağ olun komiserim, hoş geldiniz.
Sağ olun. Bu son tedbirlerle ilgili içeriye müşteri almıyorsunuz.
Almıyoruz komiserim, paket servisi.
Paket servisi ve online sipariş alabilirsiniz.
Tamam komiserim.
Tamam, çalışanların mutlaka maskeli olsun.
Tamamdır.
Tamam. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz komiserim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ayağına